Kahramanmaraş'ta bu yaz mevsiminin aşırı sıcak geçmesi tarım ürünlerini olumsuz etkiledi. Özellikle bölgenin en önemli meyvelerinden biri olan urmu dutu sıcaklıklar nedeniyle verim kaybına uğradı.
Bu sene urmu dudu az olduğu için normalde şu mevsimde biz urmu dudu satmamız lazım burada. Havanın sıcak gitmesinden dolayı bu sene urmu dudu 1 ay 20 gün sürdü. Yani şöyle söyleyeyim, ortalama Maraş'ın %40'ı dut alamadı.
Dut yetiştiricileri ve esnaf bu durumdan şikayetçi.
Biz de bu işi bildiğimiz için yıllardır biz bunun urmu dudun pekmezini, reçelini, marmelatını, şekersiz pekmezini yaptık. Şu an insanların ağzı, dili yara olduğu için genellikle Pınarbaşı urmu çayı tercih ediyorlar.
Urmu dutu veriminin düşmesi hem üretici hem de tüketici açısından zorlu bir süreç oluşturdu. Ancak tüm olumsuzluklara rağmen doğru ve sağlıklı üretim süreçleriyle elde edilen şekersiz urmu dutu suyu vatandaşların ilgisini çekmeye devam ediyor. Özellikle şeker hastaları ve doğal ürün meraklıları tarafından tercih edilen dut suyu serinletici ve sağlıklı bir içecek olarak öne çıkıyor. Kahramanmaraş'ta birçok yerel işletme dut suyunu mevsim boyunca satışa sunarken vatandaşlar da doğal ve katkısız olması nedeniyle bu ürünü severek tüketiyor.
Okulların açılmasıyla birlikte çocuklar doğal meyve suyu olduğu için urmu dudu şerbetimiz şu an revajda bir ürün zaten. Artı yanında kozalak, andız, harnup, keçi boynuzu, nane, misket limon dediğimiz olay, süt reçeli, lamba sakızı, bekmezin tamamı var efendim, yaban mersini, kızılcık. Hepsi kendi ürünümüzdür, kendimiz yapıyoruz, kendimiz satıyoruz ailecek olarak, ailemle birlikte. Buna başına 9 yıl bitti, çok şükürler olsun bugünümüze. Bizi buralara getiren bütün Kahramanmaraş halkına ve artı Türkiye'ye kargo gönderiyorum biliyorsunuz. Herkese ayrı teşekkür ediyorum. Ve biz de stoklarımızda hala urmu dudu pekmezi, urmu dudu marmelatı, urmu dudu reçeli var. Ağız yarası olan, dil yarası olan, kansızlığı olan, enfeksiyonları olan, akciğer, karaciğerde yağlanması olan Pınarbaşı Urmu Çayı'yla gelsinler arkadaşlar. Ve özellikle bir şey belirtmek istiyorum. Allah yardım etsin kanser hastalarına özellikle diyorum urmu dudu şekersiz pekmezi kullanacaklar hanımefendi. Şekersiz, sıfır şeker olması gerekiyor. Ya doğal, ben sıfır şeker urmu dudu istiyorum diyen varsa ki gördüğünüz gibi sıfır şeker urmu dudu pekmezidir efendim.
Peki bunun doğal olduğunu nasıl anlarız?
Hemen tattırabilirim. Doğal olduğunu anlamak için de şöyle söyleyeyim.
Ya bir sırrı var mıdır?
Var. Ben buna şeker katsaydım, tamam mı? Bu şekilde şu ürünü göremezdim. Bak su gibidir. Yine hemen göstereyim. Bu şeker dediğimiz olay değil mi? Biz buna şeker katmış olsaydık, o da var burada tezgahımızda. Bu da urum dududur. Gördüğünüz gibi kıvamlıdır, görüyor musunuz?
Daha yoğun bir kıvam.
Yoğundur. Bu şekerden olmalıdır bu. Yine bir ürünümüz var. Urum dudu marmelat dediğimiz, hem bir görün. Tanecikleri her şey içindedir. Gördüğünüz gibi çekirdeğiyle beraber. Çocuklarda kahvaltıda özellikle de dondurma üzerinde dahi dökmeyebilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Ve artı bir bardak 7 bardak sulandırabiliyorsunuz efendim.